Dünyası kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda birazcık kristal açacağız, biraz da oyun oynayacağız. Öncelikle şu altın kristalleri direkt açayım. Evet, 26.000 çok güzel. Ücretsiz kristalde direkt. Tamam. Bunları direkt açalım. Günlük kristali de açalım. Ve bir yıldız. Evet, şimdi bir tane 3 yıldızlımız var. Bunu bir döndürelim bakalım. Ne gelir ki? Ebony var ama bizde Ebony yerine kullanmam hiçbir şey. O yüzden Ebony'yi kopyalasak iyi olur ve evet, kopyaladık. Bunu, yok ha, bu o değil ya. O benim başka hesabımda vardı. Neyse. Kapat diyelim. Kristalleri geri dön. Premium, evet. Şimdi bundan 4 yıldızlı gelmez zaten. Büyük ihtimalle 2 gelecek. Bastım şöyle. Yani %100 2 gelir. 3 de gelse iyi de işte. 2 verir bu oyun bize. Aynen. Tamamdır. Güzel bakalım. Bu arada bir dakika. Şurada bir tane özel teklif var. Ne diyor? 6. seviyede premium kristal veriyormuş bize. 12'de 3. 25 seviye olunca 4 yıldızlı kristal. Vallahi bakalım verecek mi? Şampiyonlara bir gidelim. Bir satalım bazılarını. Kaptan Amerika kullanma. Evet. Şunu bir yıldızlı sat bakalım. Buradan da Doktor Ahtapot'umuz var. Şunlar da yeni, evet. Şimdi hikaye maceralarına devam. Hadi bakalım hikaye maceraları. Evet. Bakalım kaçıncıdayız? Son. Evet. Birinci sahne, dördüncü bölümün birindeyiz. Soruşturma, evet. Kadromuz böyle değil. Bunu buraya Ebony kullanacağım. Ebony mi kullansam? Aynen. Ebony kullanalım. Hadi bakalım. 3941 güzel. Evet, şimdi Quake bayağı iyi bir karakter. Çünkü adamın zihnini parçalıyor ya. Uf. Ben de olsa. 328, 348. Bunu kullanalım. Hadi bakalım. Gel bakalım Quake. Böyle bir vuruş güzel.
Uf, bayağı vurdu. Vurdurtmamalıydım ama bayağı vurdu. Olsun. Şimdi Killmonger. Hadi bakalım. Killmonger. Yüksek gidiyor, güzel. Ama ben ya da ya bununla oynayayım da. Ebony ile oynayacaktım da. Neyse. Bununla oynayalım. Bu hesabım bayağı şanslı ya. Daha 12. seviyeyiz. 3 tane 4 yıldızlım var. Yani normal ana hesabımda bile bu seviyedeyken bayağı kötü karakterlerim vardı ve yine kazandık. Şimdi sağda diriltme var. Onu almak için sağdan gideceğim. Ve soldaki adamlar zaten daha zor ama diriltme için, yoksa diriltme solda olsaydı soldan giderdim. Evet, Adaptoid. Hadi bakalım. Yüksek giden var da ben Ebony ile dövüşmek istiyorum. Bayağı güzel karakter ya Ebony Maw. Hadi bakalım. Uf. Dede. Oba, güç çalma diyor. Ve çok güzel. Ya. Hop, bum bum. Bir tane daha yapalım aynısını. Daha bir tane daha olmaz mı aynen. Şuna da bir özel güç. Bitti. Bitmedi, adamın %1 canı kaldı. Ve bitirdik, güzel. Ebony Maw. Fazla da iyi değilmiş ya. Yavaş bir karakter ama güçlü yani. Şimdi Kingpin. Evet. Bu Psylocke'u bir alalım. 4 dakika olmuş diyor. Evet. Kolay ya daha buralar. İkinci sahneye geçsek biraz daha bizi zorlarlar tabi. Aldık, güzel. Şimdi nereden gidecek? Tabii ki de sağdan gideceğim. Soldan gitsem yani bir şey anlam ifade etmez. Sağdan gidelim. Hadi bakalım. Psylocke. Bunu bir alalım. Evet. Hop hop hopa. Bitti. Güzel. Ve Kaptan Amerika. Bunu Doktor Ahtapot'la oynayalım bir kere de. Bakalım nasılmış. Hop.
Ve bitirdik, güzel. Evet. Soruşturmayı bitirdik. Şampiyonlar yükseltsek aslında ya da satsak mı ya, ne yapsak? Maceralara bir dönelim. Bir dahaki tur oynamak istemiyorum açıkçası. Evet. İzo falan varsa kristallere bakalım bir de. Hemen şunu açalım. Şampiyonlar. Şimdi bunlar yükselmiyor değil mi? Bir şunu o zaman bir yükseltelim önce de. Bir dakika. Gümüş yapabiliyoruz mu? Hayır. Arena desteği tabii ki de. Basalım bunu. 3000'lik. Bir tane daha şundan bassak şöyle. Tam olmuyor o zaman. Hadi bakalım ve 454 güzel. Bu videoda bu kadar olsun. Şu hediyemizi de alalım, kapatalım videoyu. Hadi bakalım. Ne verir ki? İzo sadece, neyse. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, bay bay.